Her tek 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 herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt sekiz oynayacağız. Hadi başlayalım. Aa, bu şey miydi? Hemen, hemen, hemen aracı patlatmam lazım oradaki. Ya arkadaşlar, arkadaşlar kafam karıştı şu an. Allah. Normalde böyle yapmazdım ama her neyse. Sonsuz nitro sonuçta. Hoppala hoppala driftimizi yapalım derken drift attık. Bildiğin drift birili yaptık. Drift birili yaptık arkadaşlar. Şu an. Hadi araç be, hadi Nissan G T R. Seni yeni aldım da yeni almadım sanki. Hatırlıyorum. Bugün almadım. Sanki ne zaman aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet hemen orada oraya oraya gitmem lazım. O çok iyi yol. İyi yol. İyi yol. Gidiyor. İyi yol. Gidiyoruz yola. O yola gittik. Ne diyor arkadaşlar, ben anlamadım da. Her neyse. Patlarsak kötü. İşte. Zaten artık arkadaşlar patlarsak kötü dedim, patladık. Drift atarsak da kötü değil ama. Ama hemen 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 nitroyu aldık. Hemen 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 hemen. Ya kaybediyoruz sanırım. Ya böyle viril yapamadık bugün. Bugün viril yapmayı başaramadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, viril yapmayı başaramadık bugün. Var ya, hiç viril yapamadık. Viril yapmamız lazım bir yerde. Aha. Bak o yol. O bu yol. O bu yol. Bak oraya gideceğim. Hı. Hı. İyi, güzel. Bir YouTuber'da gördüğüm şey ee, şey oluyor. O yol nereden geldi? Bu yol neresi ya? Burası nere? Bu arada ben enfeksiyon kapmıştım. Unutmuşum. Kafam karışmış. Bakın arkadaşlar, her şeyi unuttum şu an. Her şeyi unuttum şu an. Huu, atladım şurayı. Aa, beşinci adımı gördüm. O dı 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 dı. Ya viril bölgesi olmalı. Bak, viril bölgesi olmalı dedim. Patladım. Eee ben gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hadi finish. Drift finish'i.